Bir oteldeki odaların bir kısmı 2 yataklı, diğer kısmı 3 yataklıdır. Yataklı odaların %60'ı, 3 yataklı odaların %40'ı doludur. Bu otelde 140 oda olduğuna göre dolu olan odalarda toplam kaç yatak vardır? 2 yataklılara x dersem 3 yataklılar ne olur? 140 eksi x olur. Şimdi x tane odanın da %60 doluysa x çarpı 60 bölü 100 yapıyorum. Ve bunların yataklarını sorduğu için 2 ile çarpıyorum. Çünkü 2 yataklı. Artı dedim, 140 eksi x'in de 140 eksi x oda var 3y'li. %40'ı doluymuş. 40 bölü 100'ü doludur dedim. Ve buraya parantez almayı unutmayın. Burada da 3 yatak olduğu için 3 ile de çarptım. Düzenleyince burayı sadeleştireyim. 3 bölü 5 şeklinde yazayım. Yani burası 6x bölü 5 şeklini aldı. Burası peki ne oldu? 40 ile 100'ü sadeleştireyim. 2'ye 5 yazayım. 2 ile 3'ü çarptım 6. 6'yı da içeriye dağıtırsam 6 çarpı 140 840. 6 çarpı x de eksi 6x yaptı bölü 5'imiz var. Bunların paydaları aynı, toplayabiliriz. Toplarsam 840 bölü 5 yapar. 840 bölü 5'ten de cevabımızı 168 olarak buluruz. Cevabımız nedir? B seçeneği 168'dir.